Transfer Harekâtı kanalına hoş geldiniz. Futboldaki son gelişmelerle karşınızdayım. Videoya geçmeden önce videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Julian Alvarez geçtiğimiz hafta yaptığı açıklamada Manchester City ile geleceği konusunda konuşup bir karar vereceğini söylemişti. Oyuncu yapılan toplantı sonucunda geleceğini burada görmedi ve takımdan ayrılmak istediğini yönetime bildirdi. Genç golcüyü bir süredir takip eden Atletico Madrid ve Paris Saint-Germain hızlıca temaslara başladı. Bu yarışta öne geçen ve transferi tamamlayan ekip Atletico oldu. İspanyol devi yaptığı yetmiş beş milyon euroluk teklifin reddedilmesinin ardından önerisini yeniledi. Alvarez'in transferi için kulüpler bonuslarla birlikte doksan beş milyon euro karşılığında anlaşmaya vardı. Paris Saint-Germain yılda on milyon euro kazanabileceği bir teklif ileterek aklını çelmeye çalıştı. Ancak Arjantin ismin önceliği her zaman Madrid ekibi oldu ve taraflar beş yıllık bir kontrat anlaşması yaptı. Son detaylar görüşülüyor. Ardından resmi açıklama gelecek. Forvet hattında önemli yıldızlarını kaybeden Atletico Madrid bu bölgeye bir ekleme daha yaptı. Geçtiğimiz sezon La Liga'da Villarreal formasıyla iyi bir çıkış yakalayan Alexander Sörloth kadroya eklendi. Norveçli golcü için otuz milyon euroluk bir ödeme yapıldı. Artı beş milyon euro bonus bulunuyor. Transferde hareketli günler geçiren Atletico son olarak Conor Gallagher anlaşmasında noktaladı. Oyuncu yaklaşık bir hafta yapılan teklife cevap vermedi. Kulübün karar vermesi için son bir tarih vermesinin ardından kendisine sunulan öneriyi nihayet kabul etti. Onu önümüzdeki yaz bedelsiz kaybetmek istemeyen Chelsea bu transferden kırk iki milyon euroluk bir gelir elde edecek. Simeone ikna sürecinde önemli bir rol oynadı. Gallagher bu sıralar İspanya'da ve sağlık kontrollerinden geçip imzayı atacak. Barcelona tüm odağını verdiği Dani Olmo transferini tamamladı. Avrupa Şampiyonası'nda gösterdiği performansla göz kamaştıran oyuncuyla geçtiğimiz hafta anlaşılmıştı. Yapılan elli beş milyon artı yedi milyon euroluk teklifin ardından Leipzig'de ikna oldu. Taraflar altı yıl sürecek bir sözleşmeye imza atacak. Resmi açıklama meselesi. Nico Williams tatilin bitmesinin ardından kulübü Athletic Bilbao ile antrenmanlara geri döndü. Kimine göre bu kalacağına dair bir işaret olsa da Barcelona umutları henüz tükenmiş değil. Kulübün onu getirmek adına son bir planı var. Bilbao yaptığı yeni kontrat teklifiyle işleri zorlaştırsa da Katalan ekibi elinden geleni yapacak. Vitor Roque Al Hilal'den gelen ikinci teklifi de geri çevirdi. Jesus'un ekibi forvet transferinde diğer adaylara yöneldi. Adı bir dönem Chelsea'yle de anılan Jhon Duran hedef olarak belirlendi. Roque'nin planı ise Barcelona'da kalıp bu sezon kendisini Hansi Flick'e kanıtlamak. Barcelona yapacağı yeni hamlelerin ardından potansiyel ismin geleceğine bir karar verecek. Avrupa'dan birçok kiralama teklifi aldı ve bekletiliyor. Lazio adı basına yansıyan ilk ekip oldu. Barcelona geçtiğimiz sezon Girona'dan kadrosuna eklediği Oriol Romeu'nun yeniden İspanyol ekibine katıldığını duyurdu. Oyuncu bir sezonla kiralık gönderildi. Maaşı Girona tarafından karşılanacak. Carlo Ancelotti bir klasik olarak transfer dönemini kendileri için kapattıklarını açıkladı. Euro yarışı kaybedilse bile bu bölgeye herhangi bir ekleme yapılmayacağını da ekledi. Ancelotti elindeki malzemeye güveniyor. Herhangi bir ayrılık olmadıkça yeni bir transfer yok.
Ancak kulüp yine de transferin son günlerinde Alphonso Davies için bir girişimde bulunmayı planlıyor. Los Galacticos eğer Bayern'le anlaşılamazsa önümüzdeki yaz onu bedelsiz bir şekilde kadroya eklemeyi düşünüyor. Leipzig aylar süren görüşmelerin sonucunda Xavi Simons'ı bir kez daha bir yıllığına kiraladığını açıkladı. Sözleşmeye herhangi bir opsiyon eklenmedi. Simons Alman ekibine verdiği sözü tutmak adına Bayern ve birçok Premier Lig ekibini geri çevirdi. Önümüzdeki sene Paris Saint-Germain'den bonservisiyle ayrılacak. Youssoufa Moukoko'nun menajerinin yaptığı ayrılık açıklamasının ardından kulüpler genç golcüye projelerini iletti. Yaklaşık beş farklı teklif masadaydı. Moukoko bu sezon iddialı ekiplerinden Marsilya'ya ikna oldu. Kişisel şartlar sorun olmayacak. Kulüpler olası bir kiralık anlaşması için görüşmeleri sürdürüyor. İçerisine bir de satın alma opsiyonu eklenecek. Transferde önemli bir aşama kaydedildi. Arsenal, Eddie Nketiah'la ilgilenen ekiplere oyuncu için otuz beş milyon euro talep ettiğini iletti. Ayrıca sonraki satıştan bir miktar payı istiyor. İngiliz forvetin transferi için bir süredir çalışan Marsilya teklifini yirmi yedi milyon euro civarına kadar çıkardı. Fakat Arsenal tarafından geri çevrildi. Fransız ekibi anlaşmada geriye çekilmek üzere. Bournemouth'ta Solanke'nin olası ayrılığında Nketiah'yı aday olarak belirledi. Yine Brentford'da benzer bir sebepten dolayı oyuncuyu listesine ekledi. Transferin aktif takımlarından Paris Saint-Germain son olarak Willian Pacho için harekete geçti ve anlaşmayı günler içinde noktaladı. Ekvadorlu oyuncu kısa sürede ikna edildi ve taraflar uzun vadeli bir sözleşme imzalayacak. Fransız devi Pacho için kırk milyon artı beş milyon euro bonus ödeyecek. Genç savunmacı sağlık kontrollerinden geçmek adına yakında Fransa'ya uçacak. Manchester United, Manuel Ugarte yarışında geriye çekilmiş değil. Hala orta saha transferinde listenin başındaki isim. Paris Saint-Germain'le bonservis bedeli ve olası bir kiralık anlaşması tartışıldı. Kırmızı Şeytanlar kadroda düşünülmeyenlerin satılmasını bekliyor. Fulham bir süredir ilgilendiği Scott McTominay için yirmi milyon euroluk sözlü bir teklif yaptı. United yaklaşık otuz milyon euro talep ettiği İskoç orta saha için gelen bu öneriyi geri çevirdi. Fulham henüz vazgeçmiş değil. Görüşmeler sürüyor. Bu arada United, De Ligt ve Mazraoui'nin transferi için Bayern'le olan müzakerelere geri döndü. Kulüp yaptığı tekliflerin yeterli olduğunu düşünüyor ve ikisini de yenilemeye niyeti yok. Aynı menajere sahip oyuncularla halihazırda beş yıllık bir anlaşma yapıldı. Artık her şey Alman devinin kararına bağlı. West Ham United transferde atağa geçti ve bir hafta içerisinde üç oyuncuyu resmen kadrosuna eklerken kalanıyla görüşmeleri sürdürüyor. Borussia Dortmund'un tecrübeli golcüsü Niklas Füllkrug bonuslarla birlikte otuz iki milyon euro karşılığında transfer edildi. Taraflar üç yıllık bir sözleşme imzaladı. Artı bir yıl opsiyon bulunuyor. Milan'da oyuncuyla yakından ilgileniyordu. Ancak önceliklerini farklı isimlere verdiler. West Ham son olarak Real Betis'ten ayrılan ve bir süredir serbest konumda bulunan Guido Rodriguez'i kadrosuna kattığını açıkladı. Barcelona Arjantin orta sahayla sözlü olarak anlaşmıştı. Ancak Xavi'nin takımdan ayrılmasının ardından transfer iptal oldu. Brighton'ın yeni menajeri Mats Hummels'ın transferini talep etti. Oyuncu Borussia Dortmund'dan ayrılmasının ardından hala serbest ve teklifleri değerlendirme aşamasında. West Ham United'da oyuncu için girişimlerde bulunuyor. Bologna halihazırda teklifini geri çekti. Tecrübeli stoper henüz kariyerini devam ettirip ettirmeyeceği konusunda emin değil. Kulüpler son kararını bekliyor.
Mikel Merino kendisine İspanya'dan da yoğun bir ilgi bulunsa da önceliğinin Arsenal olduğunu iletti. Arteta'nın da orta saha transferinde bir numaralı hedefi ve taraflar sözlü olarak anlaştı. Kulüpler arası bonservis pazarlıkları sürüyor. Henüz bitmiş bir şey yok. Jose Sá ile yollarını ayırmaya hazırlanan Wolverhampton, Aaron Ramsdale'ı hedef olarak belirledi. Arsenal ayrılması halinde Ryan'ın arkasına kesinlikle bir kaleci eklemesi yapacak. Londra ekibinin beklentisi kırk milyon euro civarında. Newcastle'ın ilgisi de devam ediyor. Aylar süren sessizliğin ardından Liverpool nihayet transferde harekete geçti ve Martin Zubimendi için bir takım temaslarda bulundu. Oyuncunun şartları soruldu ve beklemeye geçildi. Yaklaşık altmış milyon euroluk bir serbest kalma bedeli bulunuyor. Kulüp bu parayı karşılamaya hazır. Ancak öncelikle Zubimendi ile anlaşılmalı. Görüşmeler henüz erken aşamalarda. Liverpool, Wataru Endo için Marsilya'dan gelen on beş milyon euroluk sözlü teklifi reddetti. Kulüp önerinin yenilenmesi halinde tartışmaya hazır. Ancak bu bedellere Japon oyuncusunu satmayacak. Zaten Endo için Liverpool'da kalmaktan başka bir seçenek yok. Yine son karar Merseyside ekibinde olacak. Liverpool ayrıca Fabio Carvalho için Southampton'dan gelen yaklaşık yirmi milyon euroluk teklifi de geri çevirdi. Yönetim genç ismi bir kez daha kiralık göndermek istemiyor. Bonservisiyle gönderilecekse daha büyük teklifler bekleniyor. Tottenham'ın hücum hattına bir ekleme daha yapmak istediğini söylemiştim. Bournemouth formasıyla iyi bir çıkış yakalayan Dominic Solanke ile görüşmeler başladı. Oyuncu tarafından yeşil ışık verildi ve kişisel şartlar sorun olmayacak. Kulüpler arası pazarlıklar sürüyor. Tottenham bu transferi en kısa zamanda bitirmek adına elinden geleni yapıyor. Bournemouth şimdiden alternatif arayışına çıktı. Al Nassr'ın ardından bir diğer Suudi Arabistan ekibi Al Ittihad da Ederson yarışına geriye çekildi ve transfer iptal oldu. Kulüp hiçbir zaman City tarafından talep edilen elli milyon euroluk ücreti karşılamaya hazır değildi. Böylelikle Al Ittihad kaledeki eksikliğini Mallorca forması giyen Rajkovic ile kapattı. Tecrübeli file bekçisi için İspanyol ekibine on bir milyon euroluk bir ödeme yapıldı. Chelsea haftalardır aradığı forvetini nihayet buldu ve Atletico Madrid forması giyen Samu Omorodion'u kadrosuna kattı. Geçtiğimiz sezonu Deportivo'da kiralık olarak geçiren oyuncu için otuz beş milyon euro verilecek. Taraflar tam tamına yedi yıllık bir sözleşme imzalayacak. Öncelikle Julian Alvarez transferinin açıklanması bekleniyor. Ardından bu anlaşma da resmiyete dökülecek. Böylelikle Chelsea'de Victor Osimhen defteri tamamen kapanmış oldu. Londra ekibi forvete herhangi bir eklemede bulunmayacak. Napoli Nijeryalı golcüsü için bir çözüm aramaya devam ediyor. Paris Saint-Germain talep ettikleri bedelleri çıkmayacak olsa da masadaki en ciddi aday konumunda. Bu arada ne olursa olsun Romelu Lukaku, Napoli ve Antonio Conte'nin öncelikli hedefi olacak. Aston Villa'da yüklü miktarda yaptığı teklifle yarışa dahil olsa da Belçikalı forvet Napoli'ye katılmak istediğini yönetime bildirdi. Müzakereler sürüyor. Chelsea'de hazırlık maçlarında kadroda bile yer almayan Armando Broja ve David Datro Fofana'nın takımdan ayrılması bekleniyor. Mavilerin önceliği iki ismi de bonservisiyle göndermek. Ancak Leicester City, Fofana için Chelsea'nin kapısını bir kiralama teklifiyle çaldı. İçerisinde satın alma opsiyonu da bulunacak. Oyuncu tarafı önceliğini Premier Lig'e vermiş durumda ve halihazırda ikna edildi.
Juventus Teknik Direktörü Thiago Motta, başta Chiesa olmak üzere son karşılaşmada kadroda yer almayan tüm oyuncuların projelerinde yer almadığını duyurdu. Bu isimleri sırasıyla söylemek gerekirse Szczesny, McKennie, Milik, Kostic, Arthur ve Rugani, İtalyan devi oyunculara kendilerine takım bulmaları konusunda talimat verdi. Karim Adeyemi, Dortmund'da kalmak istediğine dair bir açıklamada bulunsa da kulübün planları arasından çıkmış durumda. Fiyatı otuz milyon euro olarak belirlendi ve teklif bekleniyor. Juventus henüz transferden vazgeçmiş değil. Müzakereler hız kesmeden sürüyor. Önemli nokta oyuncu ikna etmek olacak. Atletico Madrid'den ayrılan ve bir süredir serbest konumda bulunan Memphis Depay Inter önerildi. Son şampiyon transfer için harekete geçse de beş milyon euroluk maaş talebi fazla bulundu ve geriye çekildi. Ülkemizden Galatasaray'da Hollandalı yıldızın durumunu yakından takip ediyor. Galatasaray on sekiz milyon euroluk rekor bir ücretle Gabriel Sara'yı transfer ettiğini açıkladı. Oyuncuyla beş yıl sürecek bir kontrat anlaşması yapıldı. Spartak Moskova, Kerem Aktürkoğlu ve Derrick Köhn için Galatasaray'a yirmi milyon artı iki milyon euroluk bir teklifte bulundu. Kulüpler arası pazarlıklar son aşamaya gelmiş durumda. Oyuncuların Rus ekibiyle olan görüşmelerinin sonuçlanması bekleniyor. Galatasaray Köhn'ün ayrılması halinde Luca Digne'i hedef olarak belirledi. Oyuncu için Aston Villa'ya bir yıllık kiralama teklifi iletildi. Herhangi bir ücret yok ancak maaşı sarı kırmızılar tarafından karşılanacak. İngiliz ekibinden cevap bekleniyor. Brighton, Ferdi Kadıoğlu için Fenerbahçe'ye bonuslarla birlikte otuz beş milyon euro teklif etti. Premier Lig'den iki ekip daha Ferdi tarafına önerilerini iletti. İngilizler bu kez hiç olmadıkları kadar ciddi ve oyuncunun ayrılık ihtimali giderek artıyor. Beşiktaş, Jackson Muleka'nın kiralık transferi için Al-Kholood'la yedi yüz elli bin euro karşılığında anlaşmaya vardı. Kontrata ayrıca üç milyon iki yüz elli bin euroluk bir satın alma opsiyonu da eklendi. Son detaylar görüşülüyor. Transfer noktalanmak üzere.
Let the darkness take control.